Önümüzdeki en büyük engellerden birisi. Bizler sivil toplum kuruluşları olarak Şanlıurfa'da ve Gazze özelinde faaliyetler yürütüyoruz. Bu faaliyetler aşamasında Kudüs'e ilgimiz daha çok arttı. Kudüs davasını, Mescid-i Aksa hassasiyetimizi, kutsal bölgelerdeki Müslümanların yaşam tarzlarını ve oradaki yaşadıkları ortamları incelerken Mescid-i Aksa'nın da bulunduğu Kudüs şehrindeki Eskişehir bölgesinde bulunan El Hakari Caddesi'ne baktığımızda Şanlıurfa'mızdaki tabiri caizse Kabaltı dediğimiz bölgelerin hepsinin birbirine benzediğini görüyoruz. Ve bizim Osmanlı ecdadımızın Kudüs'te bıraktığı eserleri, bıraktığı o bölgeye imkanları incelediğimizde gerçekten Şanlıurfa ve Kudüs şehri kardeş şehir olduğu açıkça görülüyor. İnşallah biz diyoruz ki şehirlerimiz birbirine benzese de bizim kardeşliğimiz birbirine çok yakın ve biz gerçekten İslam kardeşiyiz, ümmet kardeşiyiz. Allah'ın izniyle kardeşliğimiz devam edecek. Yardımlarımızla, dualarımızla, fiili, fiziki, maddi, manevi bütün imkanlarımızı Kudüs'teki dava kardeşlerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Bizim davamız Gazze özelinde değil. Bizim davamız bütün Kudüs olarak lanse edilmeli. Biz Filistin meselesi olarak da bakmıyoruz. Kudüs meselesi olarak bakıyoruz. Kendi fikrim, kendi zikrim bu yönde. İnşallah oradaki kardeşlerimize de dualar gönderiyoruz. Bizler zaten Şanlıurfa'daki sivil toplum kuruluşları olarak oradaki kardeşlerimize sonuna kadar destekçi olmaya gayret gösteriyoruz. İnşallah da Urfa halkımız da kardeş şehir Kudüs şehrine ve Kudüs bölgesinde yaşayan Müslümanlara ve bütün Filistin topraklarında yaşayan kardeşlerimize bu hassasiyetle yaklaşırlarsa bizler o kardeşlerimizin elinden bir nebze tutmuş olacağız. İnşallah da muvaffak olacağız.